Bir dışa vurum var. The Advent of Cardiac Theology, a brand new interdisciplinary area studying the workings of human heart within the context of neurotheology. Kıymetli izleyiciler, daha önceki programlarda zaman zaman ciddi bir ah, değinide bulunarak ciddi şekilde vurguladığımız ve yirmi birinci yüzyılın, aslında yirminci yüzyılın ikinci yarısından itibaren başlayan yirmi birinci yüzyılın bütün bir bilimsel entelektüel gündemini süsleyen bir alan vardı. Sinir bilimleri diye. Neurosciences. Şimdi sinir bilimlerinin insanoğluna ait bütün bir ah, biyolojik, ontolojik realitesinin izah edilişinde yetersiz kalıyor olabileceği fikrinden hareket eden çok önemli bilimsel kurumlardaki bir takım bilim adamlarının son on yıl içerisinde Cardiac Theology diye bir alanı ah, estetiki bir bilimsel temele e, oturtarak Cardiac Theology, yani daha çok insanoğlunun kalbinin transandantal, yani böyle tırnak içerisinde ilahi bir takım e, mülahazalara dayandırılarak, tabii ki bizim kendi kontekstimiz içerisinde İslami kadim kaynakların, Kur'an-ı Kerim ve işte Nas'ın, hadis-i şeriflerin e, bir takım e, işte ortaya koyduğu e, beyanatlardan e, esinlenerek kendi bağlamımız itibariyle ben konuşuyorum. İnsanoğlunun beşikten mezara kadar bütün bir ontolojik serüveni içerisinde ortaya koyduğu bilişsel, entelektüel, zihinsel, eylemsel, düşünsel ne kadar çıktısı varsa aslında cardiac theology diye tabir edilen insanoğlunun kalbinin bütün bir e, beynini kapsayabileceğine e, yönelik mülahazalarda e, bulunarak her geçen gün de çok ciddi kabule şayan görülen bir takım postülatların ortaya konulduğu e, yeni bir bilimsel ilişkiler ağı var. Ve e, yani indirgemecilikten de açıkçası birazcık kurtulmaya dönük bir arayışın simgeselleştirildiği bir alandır bu. Yani biraz daha e, farklı şekillerde ifade edelim.
Gerek Kur'an-ı Kerim'de, gerek hadis-i şeriflerde beyan buyurulduğu üzere insanoğlunun kalbinin aslında bir takım duyulanımsal hususiyetleri e, icra eden e, asıl organ olduğuna dair çeşitli ilahi beyanatlar ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ortaya koyduğu e, dışa vurumlarında da e, hadis-i şeriflerde de çeşitli bilgiler var. Bu bilgi çok önemli kıymetli izleyiciler. Belki yani aslında e, bu akşam ve önümüzdeki bütün bir döneme damgasını belki vurabilecek önemli bir bilimsel bilgidir. The Advent of Cardiac Theology.